Tamam, izninizle ben çıkıyorum. Bu gergin ortama daha fazla dayanamayacağım.
Emine abla ne olur beni de götür ya.
Canım benim, Allah yardımcın olsun.
Anneciğim.
Aman
Ne oluyor ya?
Haluk Bey! Haluk Bey, bu adam birkaç gündür evin etrafında dolanıyordu. Bugün de eve geldi, böyle saçma sapan sorular sordu.
Bir dakika, bir dakika açıklayabilirim.
Sen gelsene buraya. Ben seni dün şirkette gördüm.
Şuraya imza atarsanız tamamdır bu iş.
Evet, aynı zamanda ödemeye de altı ay sonra başlayacaksınız.
Tuhaflık olduğunu hissetmiştim. Seni bugün şirketin önünde de gördüm.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ana, sana mı bir şey yaptı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Yani bugün benimle beraber asansöre bindi. Yani arkamdan asansöre bindi. Yani ne kadar fark ettirmemeye çalışsa da bana bakıyordu. Sonra bir şeyler olduğunu anladım ben. Asansörden indim. Beni otoparka kadar takip etti.
Bana niye söylemedin?
Çünkü önemli olduğunu düşünmedim. Yani kuruntu yapıyorum zannettim. Sonra zaten arabama bindim ve alışverişe gittim.
Siz alışverişteyken de bugün eve geldi. Ee, anket mi ne yapıyormuş? Böyle sizinle ilgili bir sürü sorular sordu.
Baba, bu adamı dün biz de kafede gördük.
Bize bakıp durdu. Hatta ben sordum kardeşim neye bakıyorsun diye kaçtı.
Sen benim ailemi mi takip ediyorsun? Kimsin sen?
Dur bir dakika Haluk, dur. Emre devamını anlatsın. Sonra ne oldu oğlum kafede?
Anne, Simay, Meto, Ümit kafedeydik hepimiz. Hı. Bu adam da bizim yan tarafımızdaydı. Sürekli bize bakıyordu. Hatta benim baktığımı da fark edince kafasını çevirdi. Sanki bizi dinliyordu sürekli. Sonrası da Simay'ın anlattığı gibi.
Kimsin sen? Belli ki benim ailemle bir derdin var. Bizi takip ediyorsun. Bizi soruşturuyorsun. Gecenin vakti kapımın önündesin. Kimsin sen? Cevap vermek için beş saniyen var. Konuşacak mısın yoksa kendi yöntemlerimle konuşturayım mı seni?
Haluk bence polis çağıralım.
Ben arıyorum hemen.
Durun, durun, durun. Durun aramayın. Ben Zeynep için gelmiştim.
Zeynep için mi geldin?
Ne istiyorsun kızımdan? Ha?
Anne. Ee, efendim canım sen gel böyle. Heh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.